Evet, Adıyaman'dayız. Bodrum Gündem takipçileri ve e, Adıyaman'ın e, Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı e, Burak Binzeyt'le birlikteyiz. Başkanım geçmiş olsun. E, dolaştık sizinle. Hakikaten çok zor günler yaşamışsınız belli. Bize durumu anlatır mısınız? Adıyaman'ı bir anlatır mısınız?
Önce hoş geldiniz demek istiyorum. Bodrum'dan buraya kadar sağ olun. İşte Türk milletinin dayanışma duygusu. Ta Bodrum'dan buraya kadar zahmet ettiniz. Ee, hoş geldiniz. Bu arada bütün Türkiye'ye e, bu afeti yaşasın yaşamasın, e, bütün Türkiye'ye geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Şu an Adıyaman'ın merkezi sayılan, e, yani eski Adıyaman olarak e, tabir ettiğimiz bizim e, Sümer Meydanı ve e, e, Ulu Cami civarındayız. Bu arkamızda gördüğümüz e, burası e, sekiz yüz yıl tarihi olan, belki daha eskiye dayanan e, bir cami. E, kiliseden bozma bir cami olarak biliyorum tarih olarak. sekiz yüz yıldır dayanan cami bu depreme dayanamadı. E, tabii afet, deprem bir e, kader. Depremi yaşayacağız. E, önüne geçmemiz imkansız olan bir olay. Fakat e, Adıyaman'daki ölümlerin çok büyük bir kısmı e, depremdeki önlemlerin, e, bilinen bir depremin önlemlerinin alınmaması sonucu gerçekleşen ölümler. E, Adıyaman'ın neredeyse yüzde altmışı e, şu an e, enkaz halinde yıkılmış durumda. Bu kalan yüzde kırkın da büyük ihtimalle yüzde on beşi, yüzde yirmisi e, bir yıkım bekliyor. Yeniden yıkılacak. E, çünkü e, hasarlı, çok hasarlı binalarımız çok fazla. Bunların da yavaş yavaş yıkımına başladılar. E, Adıyaman'da niye bu kadar e, ölüm oldu? Niye bu kadar feryat edildi? Adıyaman ilk üç gün sesini medyadan duyuramadı. Yani e, burada bir yönetim boşluğu doğdu. E, duyulduktan sonra da makinaların gelmemesi, gecikmesi, e, basiretsiz bir e, yönetim, e, AFAD'ın e, sadece arpalık olarak kullanıldığı bir bölgedeyiz biz. Türkiye'nin her tarafında bunun böyle olduğunu biliyorum da Adıyaman'da biraz daha yoğun. Adıyaman'ın bir de şu özelliği var. O yani neredeyse on yıldan beri televizyona çıkan her bilim adamı bu bölgede çok ciddi anlamda deprem olacağını zaten söylemişti. Ama baktığınız zaman ne AFAD'ın hazırlığı olduğunu, ne valiliğin hazırlığı olduğunu, ne belediyenin hazırlığı olduğunu, toplanma alanlarının olmadığını, çadırların olmadığını, bu tür afetlerde çok önem kazanan ekip ve ekipmanın hiçbir şeyinin olmadığını biliyoruz. Ee, bunun için de Adıyaman'da çok fazla e, E, ölümümüz var, e, taziyemiz var. Çok fazla enkazımız var. Hala enkaz çalışmaları devam ediyor. E, bu enkaz, şehri gezip de baktığınız zaman bir yılda falan düzelebilecek gibi değil. Yani biz bir yılda enkazı alabiliriz. Ancak tabii insanın ağrına giden bazı şeyler var. Ben bir Adıyamanlıyım. Adıyaman'da e, hatıralarım var. Babamın mezarı burada, dedemin mezarı burada. Allah e, uzun ömür versin. Çocuklarımı da ben getirip burada gömeceğim. E, belki ben olmayacağım. Yani Allah e, beni gömecekler burada. Onları burada şey. <coughs> Memleketimize yazık ettiler. Memleketimizle ilgilenilmedi. Bu kadar büyük bir yönetim boşluğunun olması bizim içimizi acıtıyor. Ee, onun ötesinde de sanki burada hiçbir şey olmamış gibi üç gün müdahale etmedikleri için gelip birilerinin ben sizden helallik istiyorum deyip insanların eline de yüzer, iki yüzer bin lira para vermesi inanın bizi depremden daha fazla yaraladı. Çok üzgünüz. Adıyamanlı hemşerilerim çok üzgün. Hepimiz e, çok büyük kayıplarımız var. Bakın yoldan geçen bir arkadaşımızı çağıralım. Abim gel. Kaç tane vefatın var abi? Bak abi yoldan bir arkadaşıma soruyorum.
Gel bak, gel abi, gel abi.
Ee, otuz iki tane vefatı var arkadaşımızın. Yolda kaç tane vefatın var abi?
Burada ben bana yüz bu yüzü buldu.
Ha. Yüzü buldu senin akrabaların.
Yok yirmi bir yirmi altı.
yirmi altı tane. Kaç tane vefatınız var?
Bacı.
Ha.
Otuz var.
Görüyorsunuz yani bu insanlar seçilmiş falan değil. Yolda soruyoruz. Abi kaç tane vefatın var?
Bizimki yok.
Ya o zaman yarısı gitti.
Üç dairemiz gitti, can kaybı yok.
O zaman yarısı fazla gitti.
Çok şükür.
Elhamdülillah çok şükür.
Hangi köy?
Taşpınar var tamam.
Ha, Vartan Adası. Tabii e, binanın etkilenmediği yerler de var. Depremde etkilenmeyen tek katlı binalar var çok şükür.
Çok şükür.
Ama görüyorsunuz yani yoldan çevirdiğimiz insanların bile işte yirmili otuzlu sayılardan bahsediliyor. Burada bir şey anlatmak istiyorum. Burada gene bizim e, e, yeni mahalle diye bir bölgemiz var. Orada mutfak kuruyorduk. Mutfağı kurarken e, bir e, kardeşim geldi. Dedim ki kaybınız var mı? Dedi ki Allah'a bin şükür dört tane. Bir aileden Adıyaman'da dört tane kaybının olması kıyamet kopmasına nedendir depremden evvel. Burada şimdi dört tane ölüye, dört tane vefata biz çok şükür diyoruz. Durumumuz bu. Biz e, sizin nezdinizde bütün Bodrum halkına saygılarımızı, sevgilerimizi sunuyoruz. Yardımları için, o yürekten gelen yardımları için herkese, Bodrum'la birlikte bütün Türkiye'ye, Muğla'ya, her tarafa saygılarımızı, selamlarımızı iletiyoruz.
E, Yakup Taş.
İyi ki varız.
Başkanım, e, ekonomi şu anda nasıl?
Yakup Yakup Taşkın'dan yani milletvekiliydi.
Pardon.
AK Partili yirmi beş kişi sadece akrabası, kardeşi, yegeni bunlar öldü. yirmi beş de yanındaki komşular öldü. Yani aynı binadan altmışı buldu. Bizim orada bir bina yıkıldı, altı katlı. Burada da altmış kişi. Benim oğlum da e, kepçe operatörü, dört tane oğlum çıkarttı. Bir hafta sekiz gün sonra çıkarttı, onun gibi soğukta, onun gibi olmuş, oraya kefeni çektiler gönderdiler, çektiler gönderdiler. Allah yardımcımız olsun. Bu olmaz böyle. Bununla beraber kardeşim bir yardım da gelmiyor.
Şimdi Fatih Bey,
Ben çadır kurmuşum, tövbe bir su gelmiyor bize. Üç gündür suyum kesildi. Böyle ne biçim devlet, bu ne biçim hükümet, bu ne biçim şey? Olmaz böyle.
Fatih Bey, abim çok önemli bir şey söyledi, biz atladık. Su olayı bir, bir ikincisi de burada ölen insanların büyük çoğunluğu donarak hipotermiden vefat ettiler.
Siz de öyle bir kayıp vardınız değil mi yeğeninizi?
Yeğenimi o şekilde kaybettim, hipotermiden kaybettim. Ee, Adıyaman'da bu dönemde hiç olmayan bir olay oldu. Hava sıcaklıkları eksi, gece eksi on altılara, eksi on altılara kadar düştü. Ee, bundan dolayı da ölenlerin büyük bir kısmının hipotermiden öldüğünü biliyoruz. Ee, işte feryat ediyor vatandaş. Ee, yardımlar gelmedi. Çok gecikti yardımlarımız. Hala Adıyaman'ın çok ciddi anlamda yardıma ihtiyacı var. Su ihtiyacımız gittikçe büyüyor. Ee, elimizdeki stoklar, yemek stokları yavaş yavaş tükenmeye başlayacak. Bu olayı şöyle duyuralım Bodrum'a, Muğla'ya ve Türkiye'ye. Bu süreç bir aylık bir süreç değil arkadaşlar.
Çok doğru, çok doğru.
Bu yıl iki yıllık, üç yıllık, belki beş yıllık bir süreç. Onun için yardım getirirken şu mantığı bırakalım. Ben nasıl olsa elimde eteğimde ne varsa verdim. Gönlüm rahat yatıyorum. Ben üzerime düşeni yaptım değil. Üzerimize düşen e, deprem bölgesi, Adıyaman bölgesi de dahil olmak üzere yüz bin kilometre karelik bölgeyi iki yıl Türkiye bakımını üstlenmek zorunda. Biz öksüzüz, yetimiz ama bir tek şeyi rica ediyorum. Biz depremzedeyiz, biz fukara değiliz, biz fakir değiliz, biz sadaka istemiyoruz kimseden.
Dilenci de değilsiniz.
Dilenci değiliz. Bize lütfen eski elbiselerini, eski çapıtlarını, çöplüğe atamayacağı şeyleri, çok affınıza sığınarak söylüyorum. Kadın mayosu, kadın jartiyeri göndermesinler. Burada ihtiyaç olan Adıyaman fakir bir kent değil. Adıyaman sadakaya muhtaç bir kent değil. Adıyaman sadece depremzede. Lütfen arkadaşlar yardım ederken bu konudaki hassasiyeti ciddiye alsınlar.
Çok teşekkür ederim başkanım. Ee, yavaş yavaş dükkanlar da açılmaya başlamış. Bir şekilde ekonomide dönecek tabii. Yaşam devam ediyor. Malcanın yongası, herkes bir şekilde mallarını toparlamaya çalışıyor.
Mutlaka hayat devam ediyor Fatih.
Ama Allah kolaylık versin. Hakikaten çok zor günler yaşayacak ve zor günlerde sizi bekliyor gözüküyor.
Bundan sonrası tabii, yani depremde tabii çok canımız yandı, çok kayıplarımız var. Ee, ama e, önümüzdeki süreçte e, Adıyaman için, bölge için, bu on bir tane e, ilimiz için çok ciddi zor geçecek bir süreç. Ee, ilk önce tabii Tanrı yardımcımız olsun. Devlet bizim beklentilerimizi maalesef, devlet demek istemiyorum. Türkiye devleti çok büyük bir devlet.
Çok doğru.
Yanlış yanlış e, e, yönetildiği için şu an bu sıkıntıları yaşıyoruz. E, e, bize devlet şefkat elini uzatmadı. Size bir olay anlatmak istiyorum kısaca. Özür dilerim, biraz sonra konuşturacağım seni.
Konuş, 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 konuş.
doksan dokuz depreminde AKUT görevlisi olarak Sakarya'ya gittim. Sakarya'da biz enkazların üzerine çıktığımızda yukarıdan aşağıya bağırırdık, sesimi duyan var mı diye. Maalesef Adıyaman depreminde insanlar enkazın altından bağırdılar, sesimi duyan var mı diye. Ve kimse duymadı. Teşekkür ederim.
Sağ olun başkanım.
Mesela, mesela şimdi ben seksen üç yaşındayım. Ha bu cami ben biliyorum üstü altı üstü tükendi, altı da afri, ağa bu tavır tuvaletti. Ha bu Abdi Beygil'in dükkanı, şura Kör Şah'ın. Bunlar ben yaşadım. Böyle ne bir hükümet gördüm, ne de böyle bir deprem gördüm. Bize hani Allah için bir milletvekili, bir yardımcı geldi mi buraya? yirmi gün sonra geldi, hakkını affet. Tamam ben affedeyim. Ya böyleler affeder mi? Teşekkür ederim.
Evet, ölenler affeder mi ne diyelim? Ölenler affeder mi? Ee, o ölenlerin e, aileleri işte yüz bin liralarla, iki yüz bin liralarla, milyon liralarla e, ölenlerini geri getirebilirler mi? İşte zaten önemli olan bu. sekiz yüz yıllık bir bina var şu anda görüntüde. sekiz yüz yıl önce bir e, kiliseymiş, sonra camiye dönüştürülmüş ve sonra işte bu depremin ne kadar büyük bir deprem olduğunu anlatan en önemli e, nokta. sekiz yüz yıllık bina bu depreme dayanamadı. Ee, diğer yeni birçok bina gibi. Demek ki çok büyük bir deprem yaşandı. İşte bu depremin ardından da Adıyaman'daki son durum bu. Ee, Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı e, Burak Bey'in anlattıkları çok önemli. Ee, doksan dokuz depreminde, Adapazarı depreminde sesimi duyan var mı diye e, Akut bağırıyordu. Şimdi e, bu depremde enkaz altından sesini duyan var mı diye bağırdılar ve gözlerimiz doldu. Burak Bey'in de öyle. Evet, biz Adıyaman'da dolaşmaya devam edeceğiz. Adıyaman'dan sizlere e, acıyı bal eylemeye devam ediyoruz.
Baban yani bak bunlara.